Damadın ağabeyinden bir adet Cumhuriyet altını.
Şey yapalım, düğün bitiyor ha.
Lan durduk yere zengin olduk iyi mi?
Amcaoğlu ne yapıp edip bizim Behçet'i kurtarmamız lazım.
Yoksa damadı mı kurtarmamız lazım amcaoğlu?
Elinizi çabuk tutun da bir, şey, bir şeyler yapın. Bir şekilde alın onu oradan, sonrasına bakarız artık.
Ulan Behçet şu olay bir bitsin de ben sana göstereceğim.
Şimdi de e, gelinin kaynanasından e, bir adet yüz görümlü beşi bir yerde.
Aç bakalım güzel yüzünü de herkes görsün güzel gelinim. Yüz görümlüğü de hacam sana.
Açma! Sana ne kardeşim, sen niye giriyorsun araya?
Ee, nazar değeri o anlamda söyledim ben.
Ya değmez değmez. Aç yüzünü Nazlı.
Bir dakika açmayalım. Önce bir konuşsaydık ya.
Konuşacak ne var kardeşim? Bırak açsın ya. Aç, aç kardeşim.
Şimdi e, şöyle
Ya bırak ya bir durun.
Selamun aleyküm.
Bu kim lan?
Gıdı gıdı Behçet.
Evet.
Senin ne işin var la burada? La sen benim organizasyonumu baltalamaya yemin mi ettin? Adeta koydum da yılan beslemişim dercesine.
Dur Selami kardeşim açıklayabilirim.
Oğlum neyi açıklayacaksın la? Nazlı nerede? Nereye sakladın karımı?
Vallahi tövbe ben Nazlı falan görmedim. Ben kaçarken gelinliği gördüm, saklanmak amacı.
Oğlum ne diyorsun? Ne saklanması, ne kaçması? Gelin nerede lan gelin?
Gelin yok. Boştu bu, içine girdim ben.
Gelin burada!
Cemile çözmüş. Vallahi Cemile çözmüş. Nazlı, ne yapıyorsun sen orada?
Ya ufak bir karışıklık olmuş da gelinimiz böyle bir gelinlik değil de yöresel gelinlik giymek istedi. Biz de onu kırmak istemedik.
Güzel olmuş muyum Cemil?
Hem de çok güzel olmuşsun Nazlı. Nazlı neredesin? Çok korktum ben seni göremeyince ya. Böyle içim içim çok kötü oldu ya.
Ustalarım, eniştem siz de kusura kalmayın vallahi. Bir takım tehlikeli adamlar aylardır peşimdeydi de zorla bacılarıyla evlendireceklerdi beni. Bir iyilik yaptık vallahi aldık başımıza belayı. Özür dilerim size fırsatım olmadı anlatacak.
Demek bu yüzden geldin kasabaya ha. Neyse buna da şükür be. Behçet.
Özür dilerim usta.
Bizden kurtulan olmadı bu kadar kadar. Kaçma sakın, yakarım.
Ne oluyor lan?
Ustalarım, onlar onlar. Hakkınızı helal edin.
Konuşma la. Yürü dedim sana. Herkes kaçırsın. Bizim sizinle bir işimiz yok. Çekilin.
Nasıl çekilin lan? Nereye çekilin? Ne yapacaksınız çocuğu?
Çekilin dedim. Yakarım acımam.
Hele dur bir bakalım kardeş. Bak bakalım şurada ne yazıyor.
Tokat.
Ya.
O, aynen öyle. Ulan bize misafir olanı yedirir miyiz biz?
Anu. Gördün mü amcaoğlu işte has tokatlı ya. Adamı nasıl geçirdi Osmanlı tokadını?
Yalnız yanlış anlama yeğenim. Tokat ismi Tokat'tan gelmiyor. Tokat etrafı surlarla çevrili şehir demektir.
Eyvallah.
Eyvallah. Ee, gerçek gelin de geldiğine göre düğüne devam edelim değil mi? He? Devam edelim ya. Hadi. Hadi.
Allah sizden razı olsun ya. Vallahi siz olmasanız hayatta yetiştiremezdik gelini.
Ne demek kızım? Bu arada bu halı senin. Telefonda konuşurken kulak misafiri oldum. Halılarınız harap olmuş. Ne kadar halı lazımsa gidin dükkandan alın götürün. Helali hoş olsun.
İyi de teyzem niye yapıyorsun ki böyle bir iyiliği?
Niyesi mi var kızım? Biz aile olduk sayılır. Ben seni kızım bildim. Sen de beni rahmetli Pembe Ana'nın yerine koy bundan sonra, olur mu?
Çocukluk demiştim ya size. İnsan kaç yaşına gelirse gelsin hep çocuk olmak istiyor. Ve kaç yaşına gelirse gelsin annesinin izi silinmiyor ruhundan. Anneler ruhumuzun en merhametli tarafı çünkü. Annelik, ailenin, yuva olmanın başladığı yer. Anne başlı başına bir yuva çünkü. İnsanın ailesi olması, bir yuvası olması böyle bir şey. İnsanın kendisi olabildiği tek yer. Yuva demek, ana demek. Ana demek, aile demek.
Bir ailesi olmalı insanın sırtını dayayabileceği, düştüğünde sarılabileceği bir ailesi olmalı. Hatırasıyla kilometrelerce öteye yol gidebileceği bir ailesi. Çoğu toprağın altında kalsa bile bir ailesi olmalı insan. Vesselam.